Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. İslam Memiş'ten yeni dolar ve altın tahmini, makas daralıyor. 28 Mayıs'ta Türkiye yeniden sandık başına gitti ve çıkan sonuçta da Recep Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, seçim sonrası piyasaların son durumunu Haber 7.com'a değerlendirdi. Borsadaki hareketlilik dikkat çekici, piyasalarda iyimserlik söz konusu olduğunu ve özellikle borsa tarafındaki yükselişlerin çok dikkat çekici olduğunu ifade eden Memiş, dün haftanın ilk işlem günüydü, %4,5 civarında bir yükseliş oldu. 4800 puan seviyesine kadar endeks tarafında bir yükseliş gördük, şu anda 4900 puan seviyesinin üzerinde %3 civarında bir değer artışı olduğunu ve bunun devam ettiğini gözlemliyoruz. Borsadaki yükselişler bir miktar daha devam eder diye tahmin ediyorum, özellikle kısa vade için 5000 puan seviyeleri, yaz aylarında 6000 puan seviyesinin üzerinde rakamlar beklemeye devam ediyorum dedi. Dolarda makas kapanıyor. Resmi kur ile piyasa kurunun arasındaki makasın kapandığına dikkat çeken İslam Memiş, yine dolar tarafındaki resmi kur tarafındaki yükselişte çok dikkat çekici çünkü resmi kur ile piyasa kuru arasındaki makas kapanıyor. 20 lira 30 kuruş civarındaki resmi kur ile 20 lira 70 kuruş civarındaki kapalı çarşı piyasası. Ancak 20 lira seviyesinin altındaydı seçimlerden önce, bu makas aralığının yavaş yavaş kapanması da dikkat çekici. Altın fiyatları için kritik tarih ons altın ve gram altın rakamlarına ilişkinde değerlendirmelerde bulunan Memiş, şöyle devam etti. Ons altında bir düşüş var, küresel piyasalardaki gelişmelerden kaynaklı 1930 dolar seviyesine kadar geriledi. Buradan tekrar bir yükseliş söz konusu olabilir 1960 dolar seviyesine kadar ve haliyle gram altın, Türk lirası fiyatı seçimlerden önce 1392 lira seviyesindeydi, kapalı çarşı piyasasında şu an itibariyle 1354 lira seviyesinde. Gram altında da sert bir geri çekilme olduğunu gözlemliyoruz. Orta ve uzun vadede hem döviz tarafında hem altın fiyatlarında yükselişlerin devam etme olasılığı çok güçlü. Hem küresel piyasalardaki gelişmeler hem içsel problemlerden dolayı şu anda altın fiyatlarında yine yaz aylarında 1500 lira seviyesi üzerinde ataklar beklediğimi söyleyebilirim yatırım tavsiyesinde bulundu. Bu dönemde yatırım yapmak isteyenlere de tavsiyelerde bulunan İslam Memiş, borsa çok cazip. Doların karşısında euro çok cazip, yine altın fiyatları çok ucuz kalmaya devam ediyor, bir de gümüş ifadelerini sözlerine ekledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.